Bir de e, bir baba var stüdyomda, e, Murat e, Çavdar. Kendisi efendim Erzurum'dan geldi. Murat'ın hikayesinde bir kere kaçarak bir evlilik var. Sonrasında iddiasına göre artık resmi nikahlı karısının defalarca ailesine gidip ailenin para karşılığı, para şu kadar para verirsen karını geri göndeririz, bu kadar para verirsen karını geri göndeririz şeklinde talepleri neticesinde ne yazık ki gelinen noktada o paralar da pek işe yaramış gibi görünmüyor. Çünkü babasının evine gittiğinde nikahlı eşi yani bir on on iki gün sonra evi terk ettikten başka bir adama kaçmış.
Doğrudur.
Bunu da kızın ailesi zaten e, Murat'la paylaşmış. Murat'ın neden burada olduğunu da kendi ağzından dinleyeceğiz. Gerçeğin Peşinde başlıyor efendim.
Murat Çavdar iki ay önce nüfusunda tanımadığı bir çocuğun kayıtlı olduğunu görünce şoke oldu. Eski eşi Gönül'le yüzleşmek, kendi çocuklarına kavuşmak, kendisinden olmayan çocuğu da üzerinden sildirmek istiyor.
Evi terk edip ailesinin yanına gitmiştir. Ailesi benden başlık parası istemiştir.
Çocuklarını neden göremiyor?
Eski konuları kapatalım, yeni bir sayfa açalım.
Nüfusundaki çocuğun babası kim?
Kendisi benden ayrıldıktan sonra Ankara Keçiören'de birisine kaçmış. Ben çocuğumu istiyorum. Allah rızası için önce Allah sonra da sizden istediğim bu benim.
Murat Çavdar çocuklarına kavuşabilecek mi? Birazdan.
Evet Murat kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk ablacığım.
İnşallah da hoş gidersin.
İnşallah.
Şimdi ben ilk defa duyuyorum. Şöyle ki başlık parası vermemek için siz zaten e, gönülle anlaşıyorsunuz.
Evet.
Yaşlarınız da tutuyor.
Evet.
Kaçıyorlar, kaçarak evleniyorlar. Fakat altı aylık hamileyken karın babasının evine dönüyor.
Evet, altı aylık hamileyim. Evet.
Diyorlar ki yetmiş bin lira para. Bir tane bekar bir kız.
Ne?
Evet.
Bekar kız.
Bekar bir kız.
Evet.
Ee, hani berdel gibi bir şey sanki değil mi?
Berdel gibi yapacaktılar.
Bize bir tane de hani sizin aileden bir kızla evlendirelim. Bizim aileden bir bekar bir kız. E, yetmiş bin lira. İlk, ilk istedikleri yetmiş bin lira para.
Evet.
Ee, bir de bir iki saçma sapan istekleri daha var. Onları burada dile getirmek istemiyorum. Ee, bunun e, istiyorlar. Sen ne yapıyorsun kardeşim? O parayı denkleştirip veriyor musun?
Ablacığım.
Bir tane de aileden bekar bir kızı evlensin diye oraya veriyor musun?
Hayır ablacığım. Hayır ablacığım.
Ne yaptın?
Benim zaten maddi ve manevi durumum olmadığından dolayı benim kardeşim bana yardımcı oldu. Kendi araçlarını sattı. yirmi bin lira başlık parası verdik bunlara.
Evlendikten ve karın hamile olduktan sonra yirmi bin lira başlık parası.
Evet.
Evet.
Eşimi oradan tekrardan evime getirmiştim. Eşim zaten oğlum Terk edip oraya gitti. Oradan bu yetmiş bin lirayı falan istediler. Ben de bu parayı denkleştiremeyince kardeşim bana yardımcı oldu. Kendi araçlarını sattı. yirmi bin lira başlık parası gönderdi babam kanalıyla. Babam da götürdü, kaynanama teslim etti bu parayı. Yalnız eşimi getirdikten sonra eşim bir müddet benden kaldıktan sonra bir daha kaçtı.
Bebek doğmuş muydu?
O zaman Taner Mert gelmişti dünya yüzüne.
Bebeği de alıp gene mi gitti?
Ve evet, oğlumu da alıp gitmişti baba evine. Bu sefer ben bankadan, ismini vermek istemiyorum bankanın da, bankadan kredi çektim. on bin lira kredi çektim.
Yine para mı istediler?
Evet.
Peki bu bekar kız olayı üzerinde de duruyorlar mı? Ya o
Hayır, onun, onun üzerinde daha durmamıştılar.
durmadı. Para.
Para sadece.
Evet.
Ben on bin lira da kredi çekip gönderdim. Eşimi bir daha getirdim evime. Bu sefer eşimden karşılıklı
Allah Allah. Taksit taksit başlık parası mı ödemiş yani?
Çok saçma değil mi? Evet.
bu sefer eşimden karşılıklı oturduk, konuştuk.
Gerçekten çok saçma.
Ben dedim ki bak dedim, eski konuları kapatalım, temiz bir sayfa açalım. Sen çocuklarıma bak, ben işime gücüme gideyim, çalışayım. Hayatımızı sürdürelim. Niye ben bu kelimeleri kullanmışım diye benden dövüştü. Bu sefer kendi ellerini tuttu, kapının camına da vurdu, kendi, kendini de yaraladı.
Kesti ellerini.
Evet. Bunu da benim üstüme attı. Yani benim yaptığımı söylüyor, dile getiriyor. Halbuki ben yapmamışım. Ailesi geldi bu sefer ticari taksinden. O zaman geldiği zaman da on ikinci ayın ikisi iki bin on dokuz. Geldiği zaman ticari taksinin arkası silah doluydu.
Siz hepiniz Erzurum'da yaşıyorsunuz. Bütün bu olaylar Erzurum'da mı geçiyor?
Evet.
Peki.
Eşim Erzu- eşimin ailesi Erzurum'da yaşamıyor. O Doğu Beyazıt'ta yaşıyor.
Ama seninle evlenince Erzurum'a geldi.
Evet, benimle evlenince Erzurum'da yuvamızı kurmuştuk zaten.
Hı.
Bu sefer polisler falan olunca hani yani bir sıkıntı zaten olmadı. Eşimin annesi, abisi, amcasının oğlu geldi eşiminden kızımı Elif Su'yu aldı götürdü.
Şimdi o dönemde ikinci bebeğiniz dünyaya gelmişti.
Evet, o dönemde.
Yani e, Taner zaten vardı. E, Taner'e hamileyken bir gitti, döndü.
Taner vardı.
E, Taner dünyaya geldi. Taner bebekken yine bir gitti. on bin lira kredi çektin. Para karşılığında yine geldi. Sen de dedin ki artık bunlara bir son verelim.
Aynen ablacığım.
Biz her şeye yeniden başlayalım dedin.
Evet ablacığım.
Bundan kavga çıktı. Bu arada Elif Su dünyaya gelmişti ve Elif Su kaç aylıktı tahminen?
Evet ablacığım. Evet. Bir buçuk yaşındaydı.
Bir buçuk yaşındaydı.
Şu anda üç yaşında.
Ailesini çağırdı, geldiler. Elif Su'yu, Taner Mert'i ve Gönül'ü aldılar ve gittiler.
Evet ablacığım.
Şimdi o kadar enteresan ki e, iki bin on altıda evleniyorlar. Bu olayların hepsi de iki bin on dokuzda oluyor.
Evet.
İşte e, gidişler, dönüşler derken iki Aralık iki bin on dokuzda Gönül'ü ailesi alıyor ve gidiyor. Bakın iki Aralık'ta gidiliyor. on iki Aralık'ta ya on gün sonra Gönül boşanma davası açıyor.
Aynen.
Gittikten on gün sonra.
Evet, doğrudur.
Hani bir süre tanıyayım, belki düzelir, iki tane çocuğumuz var, biraz zaman tanıyayım demiyor. on gün sonra boşanma davası açıyor. otuz Aralık'ta da ailesi seni arıyor.
Evet.
Diyor ki Murat, Gönül yani senin nikahlı karın, iki çocuğunun annesi Adem isimli bir adama kaçtı diyor.
Evet.
Bunların hepsi gidişinden, yani onun da gitti desek yirmi gün, on sekiz gün içinde oluyor bütün bunlar. on sekiz gün içinde hem boşanma davası hem gidiş, arkasından bir adam bulma ve ona kaçma.
Evet.
Çocukları da mı alıp gidiyor? O
Hayır, o, oğlum bende kalıyor. Sadece kızımı alıp götürüyor.
oğlun o dönemde sende miydi zaten?
Evet, bendeydi zaten.
Elif suyu alıyor, bir buçuk yaşında o zaman.
Evet.
Alıyor, Adem isimli bir kişiye kaçıyor.
Evet, zaten resmi de orada ablacığım. O kişiye kaçıyor.
Ha, bu kişiye kaçıyor, evet.
Evet.
Neyse, hala nikahlı yalnız bu arada tabii. Tabii. Boşanma falan yok, dava açılmış ama.
Evet. Tamam.
Sen sosyal medyadan, çocukların annesi ya, karın ya hala.
Sosyal medyada. Evet.
Araştırıyor musun bu gerçek mi Adem diye biriyle hakikaten bir şey...
Araştırıyorum ve bu resimleri de buluyorum ablacığım.
Ha, buluyorsun.
Sosyal medyada buluyorum bu resimleri. Instagram hesabından.
Kadın bayağı evli barklı, nikahlıyken, adam da nikahlı bir kadınla beraberken böyle sosyal medyaya bu fotoğraflarını hiç çekinmeden, efendim yanlış bir şey yapıyoruz, bari gizli saklı kalsın demeden bunları koyuyorlar, paylaşıyorlar.
Evet. Evet ablacığım.
Sen ulaştın mı peki karına o dönem ya da Adem'e?
Ben ulaşmadım ablacığım. En son WhatsApp üzerinden görüştük biz bununla. Buna dedim kızımın resimlerini at. Kızımın resimlerini de atmadı. En son bir iki tane attı da atmadı. Kızımı benden görüştürmedi. on birinci ayın yirmi beşi iki bin yirmide sadece bir boşanma davasına ilgili bir mahkemem vardı. Doğu Beyazıt'a gittim. Orada sadece on beş dakika kızımı görmüşüm. Onun dışında daha iki senedir gördüğüm yok. Yaşıyor, yaşamıyor. Hayatta mı değil mi hiçbir şeyde bilgim yok. Normalde velayetleri anneye verilmiş. İki senedir oğlumu gelip benden niye almıyor?
Oğlunu hiç görmüyor.
Oğlumu da görmüyor.
Yani Taner, Taner Mert o dönemde e, kaç yaşındaydı bu anne giderken?
Kızımı da göstermiyor. O dönemde iki yaşındaydı.
İki yaşındaydı.
İki buçuk yaşındaydı.
İki senedir anne oğlu sanki yokmuş gibi davranıyor.
Aynen ablacığım.
Kızı, kızı e, üç yaşında oldu şimdi.
Evet.
E, kız seni hiç görmüyor.
Hiç görmüyor.
Peki bir adamla kaçıyor Adem diye. Şimdi daha bomba bir şey söylüyorum size. on altı Ekim iki bin yirmide, yani kocasından boşandıktan e, sekiz Haziran iki bin yirmi birde boşanıyorsunuz siz.
Evet, boşanıyoruz.
Boşanmadan, boşanma davası açılıp otuz Aralık'ta kaçtı ya iki bin on dokuzda Adem'e. yirmide Bir tane kız çocuğu dünyaya getiriyor. Şu anda bir yaşında olan Ecrin'i dünyaya getiriyor.
Evet.
Hala nikahlı o dönemde. Hala evli, resmi nikahı var. Oğlu, canı ciğeri babasında Murat da onu görmüyor.
Evet.
Yeni bir çocuk dünyaya getiriyor. Bu arada yanında götürdüğü Elif Su'yu da iki, yaklaşık iki yıldır babaya hiç göstermiyor. Peki Ecrin kime baba diyor?
İşte bilmiyorum ablacığım.
Sence? Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Sizce?
Ben Ecrin'i
Adem'e.
Hiç tabii
Adem'e.
yani Adem'in çocuğu Adem'in yanında ama kimlik kimlik yani üzerinde bana kayıtlı.
Adem'e diyordur, Murat Bey hiç görmemiş ki.
Bu ister istemez yine Adem'e baba diyor.
Zaten giderken Elif Su bir buçuk yaşındaydı ya.
Evet.
Nasıldı? Baba kız çok, çünkü baba kız ilişkisi çok özel bir ilişkidir.
O zaman bir farklıydık yani.
E, yani erkek çocuğu da tabii evlat, hepsi aynı da kız çocuklar da hani böyle cilveli, babaya düşkün.
Nasıl diyeyim ki kızımınla yani. Evet. Biraz daha tatlı oluyor. Evet.
O bir buçuk seneyi nasıl geçirdin kızınla?
Vallahi nasıl diyor, nasıl anlatayım ki yani Serap abla? Gözümün ışığı yani nasıl anlatayım?
Şimdi bir de oğlun yanında, ona bir hasretin yok çok şükür yanında. Ama o ne yer ne içer, bu çocuğun hastalığı oldu mu?
Çok düşündüm ablacığım. Bir yerden yani bir bilgi alamadım.
Hiç.
Hala daha da düşünüyorum ben. Hala daha da resim, yani sesini duymuyorum. Şu anda sadece resmini görüyorum.
Bir de eski fotoğrafını görüyorsun yani.
Evet, bu da eski fotoğrafı yani. Burada tak bir sene önceki fotoğrafı yani.
Şimdi sekiz Haziran iki bin yirmi birde, yani daha altı ay bile olmamış, Temmuz, üç ay önce resmi boşanmanız gerçekleşiyor.
Evet. Evet.
Tamam, orada da bir şey, sıkıntı yok ama o zamana kadar kadın nikahlı falan çocuk dünyaya getirdi.
Tabii.
Adem evli mi bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Bu arada bir iki ay önce sen nüfusa gidiyorsun.
Evet.
Ve orada eski eşinin doğurduğu ama senin nikahın altındayken doğurduğu Ecrin diye bir bebeğin, çocuğun senin nüfusuna geçirildiğini öğreniyorsun.
Evet abla. Doğru.
Allah'ım deli olacağım ya.
Hayır, yalnız
Gerçekten ya.
Bu ne rahatlık ya.
bu evet, Ecrin'in doğum tarihi nedir acaba?
Gerçekten.
Hocam hemen söylüyorum.
Kaçmadan mı gebe kaldı?
on altı Ekim iki bin yirmi.
İki, yani geçmeden sanki, yani sizin yanınızdayken mi acaba hani
Yani hayır.
Hayır hayır.
Hayır ayrıldık.
Onlar ayrı, iki bin on dokuzda ayrı yaşamaya başladılar ya Aralık'tan itibaren.
o tarihleri?
Yani aradan dokuz ay geçtikten sonra e, Ecrin dünyaya geliyor. Ama zaten e, otuz Aralık'ta Gönül kaçmış. Yani iki bin on dokuz.
İşte ondan tam işte ondan dokuz ay sonra mı yoksa kaçtıktan dokuz ay, on ay
on ay sonra hocam.
on ay
on, on bir,
sonra?
sonra.
Ha, tamam,
on bir ay sonra hatta.
E, hayır, Aralık'ta kaçtı.
oldu şimdi oldu.
Ekim dokuz ay sonra.
on ay.
Evet, dokuz on ay sonra.
on ay. Hı hı.
Dolayısıyla Ecrin'le ilgili acaba senin çocuğun olabilir mi diye bir kuşkumuz yok.
Yok ablacığım. Be- benim değil zaten.
Doğru mu?
Ben buna eminim yani.
Ondan eminsin ama senin üzerine işte
Evet.
Ecrin Çavdar, evet.
Ee, şimdi bu şimdi burada çok acayip hakikaten e, bazı dengeler var. Çünkü aslında şu soruyu da soracağız. Bu konuya virgül koyacağım ama Gönül niye giderken Elif Su'yu götürdü de oğluyla hiç ilgilenmiyor ve onu hiç aramıyor?